Evet arkadaşlar, 2026 yılının Ramazan ayının ilk günündeyiz ve ilk durağımız Kızılay, Ortaca Kızılay Şube Başkanlığı. Ortaca Kızılay Şube Başkanlığı ilk günden vatandaşa sofrasını açtı. İlk iftar yemeği de verilmek üzere şu anda buradayız.
Ramazan ayına kavuşturulduğun gibi bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'ne de ve akabinde bayrama da sağlık ve afiyet içerisinde kavuşmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu nimetleri hazırlayanların, yiyenlerin, ölmüşlerin rahmet eyle. Ellerine sağlık, vücutlarına sıhhat ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, her türlü hastalıklardan, kazalardan, belalardan bizleri hıfzı emin eyle. Dualarımızın kabulü için, ölmüşlerimizin ruhları için, vatanımızın selameti, milletimizin saadeti için, Ramazan-ı Şerifimizin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Üniversiteden geldik, aşçılık bölümü öğrencisiyiz. Yardımcı olmaya geldik bugün.
Evet, bugün Kızılay'ın ilk günü iftar sofrasını açtı.
Evet. Evet, çok şükür. Evet, yardımcı olduk, biz de geldik. Gönüllü geldik. İlk gün olmasına rağmen yoğun bir ilgi vardı. Çok güzel geçti. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayşe Hanım başkanlığında burada Ramazan boyunca her gün iftar yemeği veriyoruz. Biz de gönüllüler olarak burada yardım ediyoruz. Ve iftarımızın ilk günü çok yoğun geçti, güzel geçti. Herkesin hayırlı iftarlar diliyorum.
Allah razı olsun Kızılay'dan.
Kızılay'dan.
Karnımız doydu.
Merhaba.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yemeğinizi yediniz mi?
Evet.
Kızılay bugün iftar sofralarını açtı. Ne diyorsunuz?
İyi oldu. İyi. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sevgili izleyiciler, Kızılay'ın bu ilk günkü sofrasında iki tane yabancı misafirimiz vardı. Ukraynalı hanımefendi ve beyefendi, eş bunlar, karı koca, ama işitme engelli oldukları için maalesef ki mikrofonlarımıza konuşamıyorlar. Ama her şekilde gönüllü bir şekilde Burada Ortaca'da Ortaca'nın Ayşe Ablası, yani Kızılay Şube Müdürü'ne, başkanına her şekilde destek veriyorlar. Bugün de bu Kızılay'ın ilk günkü yemeğine gelerek desteklerini bir kere daha ortaya koymuş oldular. Evet, Ramazan'ın bu ilk günde Ortaca Kızılay'ın iftar sofralarında önemli bir misafir vardı. Kim? Ortaca AK Parti İlçe Başkanı Bayram Bey şu anda yanımızda. Nasılsınız sevgili başkanım?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz de iftara geldiniz.
İftara geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müslüman aleminin Ramazan ayı hayırlı uğurlu olsun. Ortaca ilçemizin de Cenab-ı Allah bayramları da görmeyi nasip eylesin.
Amin.
Kızılay'a bugün iftara geldik. Bu programı yapan başkanımız Ayşe ablamıza çok sağ olsun. Çok mücadele veriyor ilçemiz için. Hayırlara vesile olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz başkana. Ortaca dediğimizde, Kızılay dediğimizde ne aklımıza geliyor? Ortaca'nın Ayşe Ablası aklımıza geliyor. Onu konuşturacağız. Şimdi mikrofonlarımıza. Ayşe ablacığım, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün Ramazan'ın ilk günü olmasına rağmen sağ olsun uzaktan yakından 5 tane ihtiyaç sahibi ailemiz vardı.
Evet.
Bir tanesi yabancı, Ukraynalı kardeşlerimiz bizleri çok mutlu etti. Hocalarımız, diğer misafirlerimiz, kendiliğinden gelenlerimiz, Allah razı olsun, hasta olup bize söz verip de gelemeyenler de aradılar. Yarın akşam iftara katılacaklar. Her gün bugün biraz her gün biraz daha fazla oluyor. Ramazan boyunca iftar programımıza özellikle öğrencilerimiz, tüm vatandaşlarımız, ihtiyaç sahibi normal vatandaşlar oruç açmaya herkesi bekleriz Kızılay şubemize.
Yani kısacası şöyle, Türkçe meali arkadaşlar. Karnı aç olan iftar saatinde Ortaca Kızılay'a gelebilir.
Gelebilir.
Ortaca'nın Ayşe Ablası burada sofraları açmış, sizi bekliyor her şeyden öncesi. Ramazan boyunca her gün burada iftar yemeği verilecek. Doğru mu abla?
Verilecek, verilecek. Öncelikle hayırlı, şimdiden herkese, Ortaca'mıza hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ortaca halkına, hepimize hayırlı, en güzel şekilde Ramazan bize misafir geldi. Misafirimizi en güzel şekilde ağırlamayı cümlemize nasip etsin. Biz de misafir olarak misafirimize güzel bakacağız. Gelen misafirlerimiz de öyle. Kırmadan, incitmeden çayımız, her şeyimiz en ince ayrıntısına kadar hazırlanıyor. İmam Hatip öğrencileri, bir de üniversite öğrencileri bize Ramazan boyunca destek verecek.
Sevgili izleyiciler, Ortaca Kızılay'daydık. Yani Ortaca'nın Ayşe ablasındaydık bugün. 30 gün boyunca iftar sofraları açık. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.